Merhaba arkadaşlar. Şimdiki videomuz değişken tip, e, değişkenlerin veri tiplerine bakacağız. Veri tipleri hemen Sublime Text'imi açayım. İşte bu geçen derski şey için yeni bir şey yeni bir şey açalım. C T R L diyelim. Buradan e, veri tipleri nokta P H P olarak kaydedelim. Şimdi veri tipleri e, şunlar e, ve veri tipleri ilk integer'ı anlatacağım. Integer bir tam sayı değişkenidir. Integer bir tam sayı değişkenidir. E, sadece tam sayıları tutar. Tam sayılar derken örneğin dört, beş, sıfır, bir, eksi iki, eksi üç gibi sayıları tutar. Yani şuraya yazalım. Tam sayı değişkenidir. İkincisi e, string. String de metin e, metinsel ifadeleri RAM'de tutmaya yarar. Yazalım. E, üçüncüsü de şey e, boolean. Boolean true false değişkenlerini tutar. Hemen e, bunu da bir bir ifadeyi ya true ya false olarak ta tanımlar. Yani true false değişkenini belirler. O yüzden e, öyle kullanılır. Ee, üçüncüsü ise double. Double ondalıklı sayıları tutar. Float da öyle. Peki double ile float arasındaki fark nedir? Birisi daha uzun, daha büyük sayılar için, birisi daha küçük sayılar için e, ondalık sayıları tutar. Şimdi bunları kullanmayı öğrenelim. Mesela iki tane integer sayıyı toplamayı deneyelim. Ee, P H P tagımızı açıyoruz. Ve işte bu şöyle söyleyeyim, demin bahsetmedim. Bu P H P tagının içinde yazılır bütün kodlar. Örneğin e, mesela de, değişken adı tanımlayalım. Sayı bir eşittir. E, ne diyelim? beş diyelim. Bir de sayı ikiye de dört diyelim. Bu, bunlar e, tam sayı değişkenidir. Bunları toplayıp ekrana yazdırmak istersek sayı bir, önce bir tane değişken adı girelim. Toplama sayı bir ile sayı ikinin toplamını atayalım.
Şimdi bu toplamı yazdırmamız gerekir. Echo diyoruz ve toplam. Deminki derste, geçenki derste görmüştük bunu. Şimdi bunu ekrana ekrana yazdıracak, sayı bir ile sayı ikiyi top, toplayıp toplam değişkenini aktaracak ve bu toplam değişkenini de ekrana yazdıracak. Hadi deneyelim. Ee, veri tipleri nokta P H P. Evet, gördünüz, dokuz değerini yazdı. Şimdi e, string ifadelerin nasıl tanımlandığını görelim. String ifadeler tırnak içinde tanımlanır. Örneğin ad e, değişkenine merhaba ismini tanımladık. Şöyle tanımlayacağız. Şu şekilde, ekranda yazdığım şekilde tanımlayacağız. Ve echo ad dediğimizde ad ekrana e, ekrana merhaba yazdıracaktır. Hemen test edelim. Merhaba yazdırdı. Ve tam sayı değişkenlerinde e, toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemleri var. Bunlar aritmetik operatörlerdir. Onları da e, onları da göreceğiz bunları anlattıktan sonra. İkinci değişkenimiz double. Double e, şey da da double şey e, buradan say, ondalıklı bir sayı tipidir. Örneğin sayı bir dört nokta beş. Bu bir double değerdir. Bunu ekrana yazdıralım. Hemen yazdıralım. Şuraya geçelim. Ah, hata verdi. Niye hata verdi? Sanırım virgül girmem gerekiyor. Nokta değil. Echo double yazmışım. Oysa ki değişkenimizin adı sayı bir. Dikkatsizlik hatası olabilir. Kusura bakmayın. Evet. dört nokta beş. Bu bir double değerdir veya float. İkisine de girer. Boolean diyelim. Bu boolean de e, şey e, say, sayı bir eşit boolean true false değeri döndürür. Onun dışında bir şey yapmaz zaten. Şimdi aritmetik operatörlere bakalım. İlki toplama. İki sayıyı toplamak için kullanılır. Örneğin sayı bir eşittir altı, sayı, sayı iki eşittir beş, sayı iki eşittir beş. Bunların toplamını e, ekrana yazdırırken e, toplam değişkenine aktarıyoruz. Ve echo, echo yazıp bu, bu toplamı yazdırıyoruz.
Şimdi on bir değerini gördük. Peki bunların farkını alalım. E, eksi işaretiyle de farkını almış oluruz. Şuraya eksi yazalım. Şu şurayı fark yapalım. Echo fark yapalım. Burada bu iki, iki sayıyı çıkartıp ee, şey bu iki sayıyı çıkartıp ekrana yazdıracaktır. Önce bir kaydedeyim. altı eksi beşten bir yazdı. Şimdi çarpma. Çarpmada da bunları çarpacaktır. Şuradan çarpım yapalım. Çarpım yazdım. Ve çarpım ekrana yazdıralım. Şimdi çarp, çarpım otuz olması gerekiyor. otuzu yazdı. Şimdi bölme. Bölme, bölme işleminde de e, ikisini birbirine bölecek. Şunu üç yapalım. altı üçe tam bölünür diye bunu seçtim. Tam sayı değişkeni olsun. Hatta birazdan double ya da float, yani birazdan tam çıkmayan, tam bölünmeyen sayılarda de, de, deneriz. Kaç çıktığını görürüz. Evet, iki olması gerekiyor. iki. Şimdi buna dört diyelim. Bakalım kaç, hangi sonucu verecek. dört dedik. Gördüğünüz gibi bu, e, float değerini verdi. Şimdi bunlar, aritmetik operatörler bunlar. Bir de mod alma var. Bir sayının birinde birin birinden bölümünden kalanı anlatır mod alma. Örneğin sayı mod, sayı bir mod sayı iki diyelim. Bu altının dört ile bölümünden kalanı anlatır. Bu da ikidir. Bir bakalım. Bu, bu böyle kalsın, tamam. C T R L S diyelim. Cevap, e, cevap iki çıktı. altının dört ile bölümünden kalan ikidir. altı bölü dört dört eder ve kalan iki olur. Şimdi e, bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir dahaki derse görüşmek üzere.